Ya yürüsene ya. En yakın polise plakanı vereceğim hocam. Ne sinyal kullanıyorsun ne başka bir şey yapıyorsun, tamam? Hemen şurada Aydınlığın girişinde polis var. Dakikası dakikasına vereceğim. Ya kusura bakma diyeceğine ne diyorsun ya? Yazık ya. Sinyal kolun çalışıyor mu senin? Sinyal kolun çalışıyor mu? Ücret ödemiyorsun onu kullanırken, biliyorsun değil mi?
Ama başkanım. Hayır,
Ya ayıp ya. Hocam 20 yaşında çocuk sanma karşındakini. 35 yaşında adamım. Laf yapsam ne olacak? Laf yapsam ne olacak? Kötü bir laf demiyorum. Sinyal neden vermiyorsun diyorum. Hocam bak kötü bir şey demiyorum. Sinyalini ver diyorum.